Değerli İYİ Parti İlçe Başkanlarımız, CHP İlçe Başkanı, Saadet Partisi İlçe Başkanı, Memleket Partisi İlçe Başkanı ve MTP Genel Başkanı. Kıymetli muhtarlarımız, saygıdeğer oda başkanlarımız, kıymetli basın mensuplarımız, kıymetli divan üyelerimiz, meclis üyelerimiz, yönetim üyelerimiz, çok kıymetli teşkilatlarımız. Üçüncü olan ilçe kongremize hoş geldiniz. Gelen teklif üzerine divanı oluşturmak üzere divan başkanı ve katip üyelerini oylamaya açıyorum. Divan başkanı için Sayın Ahmet Tamer, Katip üye Sayın Ayhan Koç, Katip üye Sayın Nilsu Menekşe, Katip üye Sayın Ahmet Kocakaya, Katip üye Sayın Mehmet Baybaş. Divan üyelerimizi yerine davet ediyorum ve sözü devrediyorum. Çok pardon. Divan üyelerini oylamaya açıyorum. Divan Başkanı için Ahmet Tamer. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Katip üye Ayhan Koç. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Katip üye Nilsu Menekşe. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Katip üye Ahmet Kocakaya. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Katip üye Mehmet Baybaş. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Divan üyelerimizi yerine davet ediyorum ve sözü devrediyorum.
Kıymetli belediye başkanları, ilçe başkanı, il ve ilçe yöneticilerimiz, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, siyasi partilerin ilçe başkanları ve temsilcileri, çok değerli muhtarlarımız, Ödemiş ilçemizin 3. Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlamadan önce şahsımı divan başkanlığına, kıymetli yol arkadaşlarımı da divan üyeliği noktasında aday gösterip seçtiğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Tabii aramızda beni tanıyan arkadaşlar var, tanımayan arkadaşlar var. İzniniz olursa kısaca bir arz etmek istiyorum kendimi. Avukat Ahmet Tamer, yaklaşık 20 yıldır serbest avukat olarak çalışmaktayım. Siyasete 2009 yılında AK Parti'den ayrılan, şu an Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olan Doçent Doktor Abdüllatif Şener Beyefendi'nin kurmuş olduğu Türkiye Partisi'nde Konya'da Selçuklu Merkez İlçe Başkanı olarak başladım. Sonraki süreçte il başkanı oldum. Partimiz kapanıncaya kadar bu görevimi devam ettirdim. Sonraki seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçim koordinasyon merkezlerinde görev aldım. 2018 yılında yapılan milletvekili seçiminde Konya'da CHP Seçim Koordinasyon Merkezi'nin başında gayri resmi olarak bulundum. Tabii Genel Başkanımız Meral Akşener'i, İYİ Parti'yi müthiş bir sempatiyle takip ediyorduk, girmek istiyorduk. Allah'ın 2019 yılındaki yerel seçimlerde Konya Merkez Karatay İlçe Başkanı adayı olarak İYİ Parti'ye katılmamızı sağladı. Elimizden geldiğince layıkıyla temsil etmeye çalıştık. Yerel seçimler bittikten sonra Genel Başkanımızın takdiriyle Genel Merkezde Parti İçi Demokrasi ve Etik Kurulu üyesi olarak atandım. İzmir'de ikamet etmem, mesleğimi İzmir'de devam ettirmem nedeniyle de il yönetimine girme talebim kıymetli başkanımız Müsmen Kırkpınar tarafından olumlu karşılandı. Son yapılan kongrede önce il yöneticisi olarak sonra da divanda Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı olarak görevimize başladık. Halen de devam ediyoruz. Tabii bu süreçte çok çalışan bir genel başkanımız var. Gerçekten yerel seçimler bittikten sonra Türkiye'yi il il, ilçe ilçe gezmeye karar verdi. Tam 34 ay olmuş, 35. aya girmişiz. Tabii genel başkanımız bu gezilerini yaparken ağırlıklı olarak parti propagandası yerine hepinizin de malum olduğu üzere esnaf ziyaretleri yapıyor, çeşitli sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle görüşüyor, iş insanlarıyla buluşuyor. Yeri geliyor ayaklarına gidiyor, yeri geliyor konferans ve panellere katılıyor. Sahada görmüş olduğu Vatandaşın gündemini de her hafta çarşamba günü grup toplantısında dile getiriyor. Biz de il ve ilçe teşkilatları olarak yapmış olduğumuz çalışmalarda görüyoruz ki vatandaşımızın en büyük gündemi kanayan yarası ekonomik sorunlar. Yaşanan ekonomik darboğaz ve yüksek enflasyon, alım gücünün de düşmesi. İktidar cephesine baktığımız zaman ise bu konuyu hiç açmak istemiyorlar. Varsa yoksa bir kutuplaştırma mücadelesi, varsa yoksa bir aday tartışması, varsa yoksa bir ayrıştırma mücadelesi. Kıymetli arkadaşlar, kutuplaştırmaya çalışacaklar, kucaklaşacağız. Ayrıştırmaya çalışacaklar, ayrışmayacağız. Bizi sandal kavgasına çekmeye çalışıyorlar, bu kavganın içerisine asla girmeyeceğiz. Allah'ım çıkmış olduğumuz bu yolda hem kendi katında hem de milletimiz huzurunda bizleri mahcup edenlerden eylemesin. Bizi yarın iktidara geldiğimizde 3 maaş, 5 maaş, 10 maaş alanlardan eylemesin. İftira atanlardan eylemesin. Haksızlık yapanlardan, kul hakkı yiyenlerden eylemesin. Devletin imkanlarını kendi yandaşlarına peşkeş çekenlerden eylemesin. Bizim teşkilatlar olarak yapmamız gereken, biz çalışacağız arkadaşlar. Genel Başkanımızın da dediği gibi çalışacağız, çalışacağız ve başaracağız. İYİ Parti Türkiye genelinde yapılacak ilk seçimlerde birinci parti yapacağız. Bir sonraki seçimlerde de güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçtikten sonra Meral Akşener'i de Allah'ın izniyle başbakan yapacağız. Sözlerime kıymetli büyüğümüz, İzmir Milletvekilimiz, Grup Başkan Vekilimiz Mustafa Bey'in sözleriyle son vermek istiyorum. Çileyi beraber çektik, zaferi de birlikte tadacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi izninizle gündemi arz etmek istiyorum. Açılış ve divan teşekkürü tamamlandı. Birazdan saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı hep birlikte icra edeceğiz. Sonrasında Genel Başkanımız Meral Akşener'in bir mesajı var, bunu paylaşacağız sizinle. Gelen telgraflar var, bunları paylaşacağız. Faaliyet raporunun, mali raporların okunmasından sonra da siyasi konuşmalara geçeceğiz. Sonrasında adaylık teklifleri noktasında başvuruları değerlendirip Allah'ın izniyle kazasız belasız bir şekilde görevimizi ilçe seçim kuruluna devredeceğiz. Şimdi başta aziz şehitlerimiz olmak üzere Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin aziz ruhları için bir dakikalık saygı duruşuna ve sonrasında İstiklal Partisine ait. Şimdi Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi kongremize bir mesajı var. Okumak üzere Ayhan Koç Beyefendi'ye mikrofonu devriyorum.
Değerli başkanım, milletimizi umutsuzluğa mahkum eden, ülkemizi derin bir krize sürükleyen, bugünlerimizi tahrip, geleceğimizi tehdit eden kirli bir düzenle mücadele etmek için bir yola çıktık. Çıktığımız bu kutlu yolda milletimizin sevgisi, desteği ve teveccühü ile her geçen gün başarıya bir adım daha yaklaşıyor, sizlerin kıymetli çalışmaları, özverisi ve fedakarlığıyla daha da güçleniyoruz. Biliyoruz ki tıpkı milletimiz gibi omuzlarımızdaki yük ağır, sorumluluklarımız büyük, yolumuz çetin. Ancak biz Atatürk'ümüzün dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar sözlerindeki inançla asla durmadan, yorulmadan, sıkılmadan yürümeye her daim devam ediyoruz. Sahip olduğumuz azim, inanç ve kararlılıkla hedeflediğimiz güçlü, zengin ve mutlu Türkiye'mizi hep birlikte inşa edeceğimize yürekten inanıyorum. Emin olun, ülkemizi hak ettiği yarınlara kavuşturacağımız, milletimizin karamsarlığa yenik düşen yüzünü güneşe çevireceğimiz ve o kutlu hedefimize ulaşacağımız günlere çok az kaldı. Sizin nezdinizde bu kutlu yolda bizlerle birlikte yürüyen tüm dava arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyor, kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yüce Allah gayretlerimizi ibadet saysın. En içten sevgi ve saygılarımla. Meral Akşener, Genel Başkan.
Kıymetli Genel Başkanımıza mesajı için şükranlarımızı sunuyoruz. Ayhan Başkanımıza da ağzına sağlık, teşekkür ediyoruz. Şimdi de kongremize gelen telgraflar var. Bunları okumak üzere Divan üyemiz Dursun Menekşe Hanımefendi'ye mikrofonu veriyorum.
Evet, dilekler ve temenniler okuna dursun. Ben de size kongre salonundan bazı görüntüler aktarmak istiyorum. Bugün 3. İYİ Parti Olağan Kongresi var. Şu an Ödemiş Kongre Merkezi'ndeyiz. Listeye baktığımız zaman tam 431 tane delegenin olduğunu görüyoruz. Tabii şu an bu salona baktığımız zaman 430 kişinin olmadığı belli. Bu da demek oluyor ki gün içinde daha gelenler, oy kullananlar olacaktır.
Şu an karşımda görmüş olduğunuz Tire Belediye Başkanımız Atakan Bey. Hemen onun yanında Ödemiş Belediye Başkanımız Mehmet Eriş bulunmakta. Yine İzmir Büyükşehir Belediyesi Yerel Hizmetler Koordinatörümüz Hikmet Güriş ve CHP İlçe Başkanımız Hamdi Aylis de burada. Sizlere şöyle göstermek isterim. Ve hatırlatmak isterim ki bu canlı yayın seçim boyunca, kongre boyunca açık olmayacak. Bu bir çağrı canlı yayınıdır. Hala buraya gelmek isteyen izleyicilerimiz, delegelerimiz, misafirlerimiz için söylüyorum. Burası Ödemiş Belediyesi Kongre Merkezi efendim. Yani bilmeyenler için söyleyelim. Kültür Park'ın karşısındaki kongre merkezi. Böyle daha iyi hatırlarsınız sanırım.
Şimdi faaliyet raporunun okunması ve icrasına geçeceğiz.
Evet, hala haberi olmayan izleyicilerimiz için bunu hatırlatmış olduk.
Faaliyet raporunu okumak üzere Ödemiş İYİ Parti Ödemiş İlçe Sekreterimiz Salih Üzülmez Beyefendi kürsüye davet ediyorum.
Tabii ki bu kongrenin sonucunu yine bizden öğreneceksiniz. Bizleri izlemeye devam edin efendim. Bu arada şunu da söylemek isterim ki Güven Kılıç Başkan'dan başka aday yok başkanlık için.
Değerli başkanlarım, değerli üyelerimiz, kıymetli misafirlerimiz, İYİ Parti Ödemiş İlçe Teşkilatı'nın 3.
O yüzden ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Şimdi sizler için kürsüde konuşmasını yapan beyefendiye doğru yaklaşıp sonra canlı yayınımı bitireceğim.
Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz. Faaliyet raporunun okunmasına geçmeden önce bildiğiniz üzere çalışmalarımıza son hızla devam ederken Ödemiş İlçe Teşkilatı'nın ilk kurulduğu günden beri bizimle birlikte olan, çalışmalarımızda hep birlikte olduğumuz, yan yana olduğumuz, partimiz için elinden gelen her türlü fedakarlığı yapan Bilal Şeker arkadaşımızı, abimizi, kardeşimizi elin bir trafik kazası sonucu maalesef kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaptığımız her çalışmada, attığımız her adımda kendisini özlemle anıyor, böylesine güzel bir insanı tanımış olmaktan gurur duyuyoruz. Sevgili eşi Fatma Şeker bizimle, ona da tekrar başsağlığı diliyoruz. Fatma Hanım hanımefendi bizi yalnız bırakmadığı için de teşekkür ediyoruz. 22 Şubat 2022 tarihinde, 2020 tarihinde göreve başlayan mevcut yönetim geçen yaklaşık 2,5 yıllık zaman zarfında İzmir Milletvekilimiz ve Genel Başkan Başdanışmanı Sayın Doktor Aytun Çay, İzmir Milletvekilimiz ve İYİ Parti Grup Başkan Vekili Sayın Musavat Dervişoğlu ve her zaman destekçimiz olan İl Başkanımız Sayın Hüsmen Kırkpınar, İzmir İYİ Parti İl Teşkilatı ve Ödemişlilerle bir bütün olarak hareket etmiş. Bu süre boyunca mümkün olan Her Ödemişli ile görüşmeye gayret gösterilmiştir. 4 belediye meclis üyemizden Sayın Feridun Azeroğlu belediye başkan yardımcılığı getirmiştir. İkinci kongrede yaklaşık 210 olan üye sayımız dün itibariyle 615'e çıkarılmıştır. Yönetim zincirinin vazgeçilmez halkaları olan 99 mahalle muhtarımızla yakın temas halinde olmuş, sorunlarını dinleyerek ürettiği çözümleri yine kendilerine aktarılmıştır. Gerek ilçe başkanımız Güven Kılıç, gerekse belediye meclis üyeleri ve yönetim kurulu üyeleriyle sivil denetimin en büyük temsilcileri sivil toplum kuruluşlarını tek tek ziyaret etmiş, onlarla birlikte gündemi değerlendirerek fikir alışverişinde bulunmuşlardır. İlçe teşkilatı olarak İstanbul'da düzenlenen İYİ Parti 4. Kuruluş Yıldönümü kutlamalarına katılım sağlanmıştır. Yine yönetim kurulu üyeleri, belediye meclis üyelerimiz ve gönüllerimizin katılımıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki İYİ Parti grup toplantısına katılım sağlanmış, sonrasında hep birlikte atamıza Anıtkabir ziyareti gerçekleştirilmiştir. 100. Yıl Ödemiş'in kurtuluş etkinliklerinde fuar alanında İYİ Parti standı açılmış, bu stand Ödemişler ile kaynaşmak için büyük bir vesile olmuştur. Bunlara ilaveten geçtiğimiz dönemde mahallelerimiz, esnafımız ve bizleri evlerinde buyur eden Ödemişler ile sık sık görüşmeler yapılmış, şikayetleri, istekleri raporlanarak gerekli yerlere bildirilmiştir. Bugün üçüncüsü düzenlenen olağan kongremiz sonrasında seçilecek yeni yönetim ile hedeflerimiz, çalışmalarımıza daha hız vererek devam etmek, üye sayımızı katlayarak arttırmak, Ödemiş'in her bir mahallesinde çalınmadık kapı, <clears throat> alınmadık gönül, elini sıkmadığımız hemşerimiz bırakmamaktır. İYİ Parti'nin Ödemiş temsilcileri olarak Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'nin çizgisinde demokratik, çağdaş, modern ve adaletin hakim olduğu bir Türkiye, bir <clears throat> özelinde Ödemiş ve Ödemişler için ilçe başkanımız Sayın Güven Kılıç ve yeni yönetimiyle birlikte elimizden gelenin daha fazlasını yaparak mevcut gidişata dur demek için hep birlikte çalışacağız. Teşekkürler.
Evet, ben de sizlere.
İlçe Sekreterimiz Salih Üzülmez Beyefendi'ye yapmış olduğu konuşma nedeniyle teşekkür ediyoruz. Faaliyet raporunu dinledik. Şimdi oylamaya sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi de mali raporu ve tahmini bütçenin okunması adına Ayşe Olguner hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Evet efendim, 3tvTR ekranlarından canlı yayınımı burada sonlandırıyorum. Tekrar söylemek isterim ki bu bir çağrı canlı yayınıydı. Gelmek isteyenler için hala vakit var. Sanırım akşam üzeri 4'e 5'e kadar, 5'e kadar, hatta şu an öğrendiğim kadarıyla 5'e kadar sürecek olan bir kongre. Dediğim gibi 431 tane de delegemiz var. Şu an hepsi gelmiş vaziyette değiller. Görmüş olduğunuz gibi sizlere en sıcak, en canlı görüntüleri aktarmaya çalıştık. Tabii ki sonuçları yine 3tvTR ekranlarından alacaksınız. Bir başka yayınımızda görüşmek üzere. Birazdan ise Ödemişspor Tire Belediyespor maçını da yine 3tvTR ekranlarından, YouTube kanalımızdan canlı izleyebilirsiniz efendim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.